Sonunda işler bitti. Mia. Mia. Mia, her yeri yeni süpürdüm. Kızım. Aferin Mia. Allah'ım ya. Neyse. Mia'dan önemli değil ya. Temizleyeyim şuraları da. Allah'tan mesai vakti. Pizzacı da zaten evime yakın. Biraz oturayım. Biraz telefonla uğraşayım. Alo. Alo kanka, neredesin? Kanka evdeyim. Kanka ben izindeyim de. Neden? Hastayım. Patron seni çağırıyor. Bir pizza siparişi varmış. Kanka daha yeni mesaiye girdik. Bilmiyorum kanka ama maaşına zam yapacağım dedi. İyi çalışmışsın. Tamam geliyorum. Bir pizza değil mi sadece? Aynen, benim telefon numaram sende var ya, ondan sormuş bana. Ha tamam. Geliyorum. Mia. Gel buraya. Bak ben yokken yaramazlık yapmak yok, tamam mı? Mia. Aferin benim kızıma. Mamanı da koyayım. Tamam, mamayla suyu da temizledik. Orada yesin. Ben de çıkayım artık evden. Konum bu evi gösteriyor. Kapıyı çalayım. Hadi ya, açın artık. Bıktım bu zenginlerden de.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevduğum Karadeniz, Dağların kucağında kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içeri sevdalıkta. İki can sığdırdım yüreğime, ağlarım derdime. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine. Deli dalgalar vurur yüreğime, gözyaşlarım yerine. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine. Yetti dünden beri kalbimin acısına, dağlar derman olmadı yüreğimin yasına. Üflediğin yer bura, çarpıyor kalbim sana. Ama Karadeniz'im rüzgar değsin sana. Ama Karadeniz'im rüzgar değsin sana. Ama Karadeniz'im rüzgar değsin sana. İki can sığdırdım yüreğime, ağlarım derdime. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine. Deli dalgalar vurur yüreğime, gözyaşlarım yerine. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine.